Golden Beach Bodrum olarak Covid on dokuza karşı tüm önlemlerimizi aldık. En önemli hedefimiz pandemi sürecinde tüm misafirlerimizin sağlıklı ve keyifli bir tatil geçirmesidir. Bu yüzden tesisimiz sosyal mesafe kurallarına göre düzenlenmiştir. Tüm personellerimiz hijyen ve pandemi konularındaki eğitimlerini tamamlamıştır. Otelimizde bulunan ortak kullanım alanlarını periyodik olarak dezenfekte edip temasın yüksek olduğu asansör, trabzanlar, tuvaletler ve kapı kollarını sık sık temizlik işlemlerinden geçiriyoruz. Misafirlerimizin sağlıklı bir tatil geçirmesi için tesis girişlerinde dezenfektan üniteleri bulunduruyor ve ateş ölçümleri yapıyoruz. Tüm işlemlerinizi yakın temastan kaçınacak şekilde sosyal mesafe kurallarına uyarak gerçekleştiriyoruz. Odalarımızı her misafir giriş çıkışında periyodik olarak dezenfekte ediyor ve havalandırıyoruz. Sağlığınızı koruma amacıyla kullanılan tüm tekstil ürünlerinin yüksek sıcaklıkta yıkanmasını sağlıyoruz. Restoran girişlerinde el dezenfektan ünitesi bulunmaktadır. Tüm masaları sosyal mesafe kurallarına göre düzenledik. Personellerimiz bu kurallar dahilinde hizmet vermektedir. Servislerimizi dezenfekte edilmiş bir şekilde kapalı halde sizlere sunuyoruz. Havuz ve plajlarda şezlongları sosyal mesafe kurallarına göre düzenledik. Otomatik dozajlama sistemleriyle havuzlarda sürekli dezenfeksiyonu sağlayarak kontrollerini periyodik olarak yapıyoruz. Golden Beach ailesi olarak Türkiye'nin en önemli tatil yerlerinden biri olan Bodrum'da yer alan otelimizde siz değerli misafirlerimiz için sağlıklı ve güvenli bir ortam oluşturduk. Eşsiz bir tatil için Golden Beach sizleri bekliyor.